Evet, İzmit Gebze'den gelen Spring'imiz arkadaşlar. Gebze'den Yavuz Bey bayramın 3. günü Murat Ustam'ın dükkanına geldi. Bakalım şimdi arabada neler yapacağız. Ustam merhabalar, nasılsın?
Merhaba abi. Abi el freni salsaydın.
El frenini salıyorsun Yavuz Bey. Kardeş hoş geldin. Hadi. Şimdilik kardeşimin arabasına başlayacağız. Ne var ne yok bir deneyeceğiz. Ona göre değerlendireceğiz. Evet arkadaşlar, Spring'e gresörlük takıyoruz. Hani ya bazı arabalara olmaz diyenlere, bazı arabalara bunu takamazsınız ya olmuyor diyen arkadaşlar. Gördüğünüz gibi araç Spring 19A. Yavuz Bey plakanızı çekiyoruz ama.
Çekebilirsin abi, sıkıntı yok.
Seni de çekelim. Gör.
Sıkıntı yok abi, sıkıntı yok.
Yani bizim sistemimiz bu arkadaşlar. Biz bütün mekanik, bakın bu sistem, direksiyon sistemi mekanik olan bütün araçlara uyumlu. Uymayacak diye bir kanun yok. Yeter ki insanoğlu istesin. Matkabını deliyorsunuz. Şimdi bazıları şunu söylüyor. Ya içine çapak gitmiyor mu? Gitmez o çapaktan. Hiçbir şey olmaz. Aha. Deldik. İşi Murat Ustam biraz daha hızlı yapıyor. Kılavuzu da şeyle açtığı için matkabından açıyor, daha rahat oluyor. Hızlı bir şekilde. Ya, güzel bir sistem. Bak bu, yemin ediyorum. Şimdi direksiyonun %30 daha yumuşak olacak. Bu yumuşaması demek senin uzun yolda daha rahat gitmeni sağlayacak.
Evet abi, aynen.
Direksiyon kutusunu nereden deleceğiz Murat Usta?
Şurada yeri var.
Bir göster ustam.
Gel Ergin abi. Az lambayı yaksana abi, telefon lambasını.
Bakın arkadaşlar.
Dur, dur az. Şurası abi bak. Bak delim bak ha.
Springlere bura değil mi?
Delim.
Renault'lara, şeylere, Toros'lara farklı değil mi Renault'lara?
Renault'unki farklı. Toros'unki farklı.
He, Springlere bakın buradan deliyoruz. Evet, deldik arkadaşlar ve içi de bomboş. Gördüğünüz kadarıyla. Değil mi Murat? Boş gibi mi?
Evet.
Kılavuzunu açtık. Yani anlatırken ben basit anlatıyorum. Bazıları diyor ki Ergin abi çok kolay anlattın diyor. Yemin ediyorum işi yapmaya kalktığınız zaman gerçekten sistem çok basit. Yani bunu para karşılığı yapmak mesele değil. Önemli olan yaptığımız işten memnuniyetlik meselesi.
Bayramın üçüncü günü arkadaşlar. Biz gene aynı kelimeyi kullanıyoruz. Bilgi paylaştıkça güzeldir diyoruz. Bazıları bize diyor ki bunları yayınlamanız doğru değil diyor. Niye diyoruz? Ya herkes her şeyi öğrendiyse biz nereden ekmek yiyeceğiz diyor. Bu işten ekmek yemeyin arkadaşlar. Bu işten vatandaşa yardımcı olarak fayda sağlayalım. Derdimiz o. Yani adam, vatandaşın direksiyonu yumuşak olsa, rotu 5 ay fazla gitse, bir sene fazla gitse ne olur?
Abi adamın rotu bozulmasın, başka arızadan gelsin.
Tabii. Ya rot bozulmasın. Rot niye bozulsun? Arkadaşlar bir de bu yanda kaldı. Eğer rotlarınızda boşluk varsa, lastikleri de patlamışsa bunları değiştirmeden bu işi yapmanın manası yok arkadaşlar. Bilginiz olsun. Doğru mu Murat Usta?
Evet abi. Bastın ya boşa gider.
Tabii.
Şimdi öyle yapalım.
Yağlama işini?
Ya basması bir şey yok, basit.
Tamam o zaman yağlama işini sonra mı yapacağız?
Yok abi, arka dingili geleceğim abi.
Murat Ustam bu deldiğin yer neresi?
Arka dingil.
Arka dingil diyoruz. Bakın bu springlerde genelde bu 19'larda falan da oluyor bu arkadaşlar. Murat bu torsiyon oluyor değil mi?
Evet abi.
Şimdi bunu böyle Murat Usta'ma teyitle konuşuyorum ki herkesin bilgisi olsun diye. Bunun faydası ne Murat?
Abi içeride bilye var. Bilyaları alacağız. Esnemesi daha güzel olacak.
İçi bomboş ya lan. Hort etti bak, fark ettin mi?
Boşta yağlayacağız da içini.
Şimdi desene bu 1 kilo gres yiyecek bu araba.
Yani.
<laughs> Arkadaşlar bu yapılan sistemler basit ama önemli şeyler. Yapılmadığı zaman zor şeyler. Yani 3 gün sonra sizin bu torsiyonunuz bile dağıttığı zaman ustalar diyor ki senin torsiyonun dingilin sökülmesi lazım, aşağı inecek. Dünya masraf. Ama buraya takılan bir gresörlük sizin aracınızın ömrüne ömür katıyor.
Bir süspansiyonu rahatlaştıracak.
Süspansiyon değil mi? Tabii.
Adam Netflix'ten gelmiş, Topa'dan gelmiş. Ama en tapadan gelmiş.
Evet arkadaşlar, Spring'e bakıma devam ediyoruz. Şimdi Look marka, ustam. Look marka 3.
Yok 2. 3 yok.
Look 2 mi? 3 yok mu?
Savaştan dolayı 3 yok.
Evet, Rusya savaştan dolayı 3'ü göndermemiş. Biz 2'yi bulduk. Ondan idare edeceğiz. Seneye artık bunu 3 yaparız.
Ha, gerek yok bir şey yapmaya.
Şanzıman yağını direksiyon kutusuna koyduk.
Yok.
Tenekemize.
Şanzımana basacak diyor.
Şimdi bunu şanzımana basacağız arkadaşlar. Bizim sistemimiz, basma sistemimiz altak sistemi. Basit. Murat Ustam eski arabanın yağ pompasıyla.
Bak.
Murat, bunun deliği nerede?
Hadi de.
He. Evet, bas ustam. Ya diyorlar bu arabalara bu yağ konmaz diyorlar. Aha işte koyuyoruz. Ne olacak bakalım. Arkadaşlar bu arabaların şanzımanı büyük ihtimalle 3,5 litre alıyor. Doğru mu Murat Usta?
Evet.
Kaç bitti? 3 bitti.
Ya bitti. Işık olmak da. Daha var.
Evet.
Şimdi abi yarım bir de ayıralım. Adama verelim. Eksiği yerine koyar.
Tabii.
Savaştan dolayı girdi bile yok yani.
Arkadaşlar bu görmüş olduğunuz bizim arabaların Renault 12'lerin yağ pompası. Eski yağ pompası. Yerinden Murat Ustam buna bir sistem yaptı, bağladı.
Ben ayrı koyacağım.
Oradan istediğiniz yere yağ basmak daha rahat, daha kolay, daha basit.
Adamın yağsını adama doldurma şansım var.
Tabii.
Böyle büyük makine oldu mu adam ucuz yağ koyuyor içine.
Şimdi diğer makine olmuş olsaydı onun içinde kaç numara yağ varsa sen hangi yağı korsan ko, adam elindeki önce kendi yağına basacak makine. Malzememiz küçük olduğu için elimizdeki 3 litre yağı, 3,5 litre yağı bastı.
Geldi.
Biraz daha basacağım. Evet, yağımız doldu. Oy yavrum oy. Aksın, aksın, aksın.
Akşam akşam sularını temizledim.
Tamam değil mi Murat Usta? Şanzımanımız tamam.